Beşiktaş-Fenerbahçe rekabetinin doğuşu, İnönü ve Kadıköy atmosferine dair birçok hikaye vardır. İstanbul'un iki tarafında yer alan bu takımlar, Süper Lig'in en büyük rakipleridir. Hepimiz Beşiktaş'a Kartal olarak bilinen siyah-beyaz renkleri, Fenerbahçe'ye ise sarı lacivert renkleri ve Canari ismini veriyoruz. Ancak, sadece renkler ile tanımlamak kolay değildir. Ki takım arasındaki rekabet, her yıl artan bir şekilde karşımıza çıkıyor. İnönü Stadyumu ile Kadıköy'deki Şükrü Saracoğlu Stadı'na karşılaştıkları maçlar, futbol severlerin en çok beklediği mücadelelerdir. İşte Beşiktaş-Fenerbahçe efsanesinin gizli yüzleri ve tarihin saklı hikayeleri hakkında merak edilenler ile birlikte incelemekteyiz. Görünüşe göre 1950'li yıllarda başlayan bu rekabet, zamanla büyüyerek şimdiki halini almıştır. Ki takımda da birçok ünlü futbolcu yetişmiş ve efsaneleşmiştir. Öte yandan, maçlar sırasında ve sonra yapılan provokasyonlar ile de gündeme gelmektedir. Hatta birçoğu tartışmalı sonuçların ardından epey tartışmalar başlamıştır. Hakemlerin aldığı yanlış kararlar, maçları değiştirmektedir. Bazı olaylarda ise, özellikle stantifle hırsızlık ve vandalizme yönelik olarak girişimler de görülmüştür. İşte tam bu noktada birçok derbi tarihinin saklı hikayeleri ile ilgili soruların peşine düştük. Nihayetinde, Beşiktaş-Fenerbahçe rekabetinin gizli yüzlerini keşfetmeye çalışacağız. Tarihini inceliyoruz ve her yılki çekişmelere neden olan ana nedenleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarlarının uzun süreli rekabetinin kökeninde birçok soruya yanıt verilecektir. Her ne kadar zaman içinde birçok efsane futbolcu bu takımlarda yer alsa da, en unutulmaz derbileri ise İnönü'den Kadıköy'e doğru adım adım inceleyeceğiz. Daha birçok soru ve cevap ile Beşiktaş-Fenerbahçe efsanesi arasındaki gizli yüzlerin peşine düşüyoruz. İşte sizler için tarihsel analize hazırlamış bulunmaktayız.